Ruby'nin yeni bir bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle en son bölümde en son e, bir arkadaşın zırhını altı yedi efsun atmıştık. Gelmemişti. Orada kapatmıştık. Bugün videoya şöyle bir kalkan alarak başlamak istiyorum. Yani şöyle bir kalkan aldık daha doğrusu. Ee, bunu on iki won'a aldık. Ee, daha emsali bir arkadaşla anlaşmıştık ama aklına yatmadı verdiğim fiyat. Bunu şimdilik böyle idarelik ola-, olarak aldık. Birkaç tane elimizde demirci var. Bunu artı dokuza falan deneyeceğiz. Eğer geçerse, e, yani çok yormazsa bunu satabiliriz. Şu an ne yapacağımız hakkında pek bir fikrim yok. Şöyle bize hayırlı olsun diyelim. Bununla biraz takılırız. Ondan sonra daha iyilerini falan görürsek, elimizde de nakitimiz olursa daha iyi bir tane alırız.
Now here's a story about a woman with dreams so picture perfect at thirteen and ebony queen. Beneath the surface, it was more than just a crooked smile.
Arkadaşlar şöyle Titan'ı artı yedi olarak almıştık. Bu bayağı düştü. Artı dörtlere falan düştü. Zaten paramız sekiz. sekiz on üç yüz elli M gibi bir şey vardı. Şimdi artı basmalara biraz para verdik. E, depomuzda da dört yüz tane ay ışığı vardı. Onları açtık. Şimdi bu lanetli Titan'a biraz artı basacağız. Bakalım. İnşallah bizi çok yormaz ya. Bu zamana kadar biraz yordu. Tekrar düştü. Tekrar düştü. Artı dörde düşme. Tamam. Artı bir düşüyor bir çıkıyor. Bu an bizimle eğlenir. Artı üç oldu. Biraz savaş kağıdı üreteyim. Geliyorum. Arkadaşlar şöyle şa-, savaş kağıtlarını ürettik. Şöyle basalım. Zaten dörde garanti geçiyor. beş. Şöyle altısı gelir mi? Yine gelmedi. Çok düşüyor, kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Bak. Şöyle. Örümcek bacakları bitecek ya, şaka gibi. Aslında chatten Ali kardeşim dedi ki bunun artı ikisi var dedi. Allah'tan savaş kağıdımız var, o da olmasa herhalde Şahin kalkana falan düşecek bu. Bu kadar hiç normal değil yakması ya. Savaş kağıdı bitti, şuna bak. Şaka gibi. Arkadaşlar şöyle savaş kağıtlarımızı ürettik geldik. Ya bu bizi çok yoracak gibi duruyor ama ha, malzeme yok. Ben malzemeleri toplayayım. Şu an parayı görüyorsunuz. Ee, artı dörtte. Bakalım ne kadar para yiyecek artı sekiz artı dokuza kadar. Arkadaşlar şöyle en son bu kalkanımıza artı basıyorduk. Bu artı sıfırlara kadar düştü. Bizim o günkü bütün paramızı ye-, yedi. Ee, o günün ardından iki gün geçiyor. Yani bizi o kadar çok zorladı ki anlatamam. Ee, bayağı sıkıntıya düştük. Ben de bu aralar biraz rahatsızım. Ee, eşim, çocuk falan, he-, hepimiz biraz rahatsızlandık. Birkaç gündür oyuna zaman ayıramıyorum. En son biraz şans kutum falan vardı. Onları açtım cadı için. Şöyle içinden bir tane kutsama çıktı. Ee, bunu değiştirmek istiyorum. Bakalım. beşinci eklenen bonus yüzde sekiz buzun gücü. Elimizde böyle cadı açtıkta geçince buna S T R yakalamaya çalışacağız. İnşallah, e, elli S T R'yi falan kısa sürede yakalarız.
Arkadaşlar şöyle kasılmaya, farm atmaya biraz ara verdik. Ee, elimizde cadılardan kalan şöyle kolyeler, işte generallerden kalan bilezikler falan var. Bunlardan bir tanesini Oğuzhan kardeşim atacak. Şöyle bir, hmm, bu bir de bu. Bunların ikisine de birer demirci vuracak. Ben de direkt bir tane sadece bileziğe vuracağım. Eğer geçip, yani geçerse ticarete koyar. Zaten iki şekilde de ticarete koyacak. Biz bakacağız geçmiş mi geçmemiş mi diye. Öncelikle şu bileziğe bir, hatta ben şunlardan ikisini de bir yakayım şurada. Çünkü bilezik daha değerli. Bilezik şu an artı dokuz düzleri dokuz won. Kolyelerin artı dokuz düzleri dört buçuk won. Şöyle sesleri de açayım. Biri yandı. Şöyle ikinci atıyoruz. İkisi yandı. Hemen buna bir demirci. Bu da gitti. Baz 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 baz. Malzeme yok. Biri yanmış. İkisi de yanmış. Maalesef. Başaramadık abi. Arkadaşlar şöyle, eee, nasıl hatırlarsınız Basri abiyi? Simyalarını yaktığımız abi var ya. O işte. Şimdi onun bir tane zodyak hançeri var şöyle. Çok güzel bir parça. kırk ortalama beş derece sekiz metinde. Onu artı dokuza deneyeceğiz. İnşallah geçer ki ben hiç zannetmiyorum bunun metalle geçeceğini. Şöyle abimiz için bir D J atalım. Mevcut değil diyor düzenleme. Niye? Küçük yazacağız.
Tep tepki verme de şeyden göreyim bari yayından.
F beş. Tamam.
Ha bekle. Bir metal daha var değil mi?
Bir metal daha var aynen. Arkadaşlar, e, ama geçip geçmediğini falan söylemedi ama abi yayından izleyecek. Şöyle elimizde olan son metali kullanacağız. <coughs> Ben değil de hanım basacak bakalım.
Abi bu mu?
Hı hı.
Bu kim?
Abi o bak ninja.
Dur abi, olduğun yerde dur. Dur dur.
Arkadaşlar şöyle kuyumcunun yanına geldik. Ee, ben bu girişi daha önce yaptım. Hatta şurada dört üç tane ayakkabı yakmışız. Ee, on tane ayakkabımız vardı elimizde. Bunları okyanus ayakkabısı denemek için aldık. Yani dönüştüreceğiz. Çarımız doksan sekiz level oldu. Ee, dün yüzde iki yüz elli X P eventi vardı. Biz de ormanda farm yaparken hazır koyalım kasılsın dedik. Şöyle, e, dört üç yandı, üç geçti. Bakalım inşallah bir iki tane daha geçer. Şöyle bir tane yandı.
Bir geçti. Sen de geç. Sen geç bari. beş tane deneyelim. dört tane. Şimdi gidelim dört tanesiyle bakalım kaç tane okyanus ayakkabısı elde edeceğiz. İnşallah bir iki tane çıkar. Tanesi şu an iki buçuk won. Ee, bizim buraya masrafımız bir, bir buçuk won gibi bir şey. Arkadaşlar şöyle kavuçonun yanına geldik. Ee, dediğim gibi dört tane okyanus ayakkabısı deneyeceğiz. Bir tane geçse bizi bir won kâra sokar. İki tane geçse üç buçuk won kâra sokar. Yani yüzde otuz şansla dört tane atıyoruz. Zor bir ihtimal ama şans. Şöyle ilkini yolladık. Başarısız. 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 Sen geç ne olursun. Şaka gibi. dört tane. Sağlık olsun. Arkadaşlar şöyle yenilen pehlivan güreşe doymazmış dedik. on beş tane ayakkabı yaptık. Bunları ejder sandığı açarak yaptık. Ee, şu inciler pahalı olduğu için artı yedi basmaya gerek duymadık. Çünkü geçmezse masrafını hiç karşılamıyor. Zaten yetmiş beş tane ağır kemer yetmiş beş eme falan denk geliyor. Ondan sonra on beş tane inci basacaksın, bir buçuk won falan filan. Hiç çıkmazsa bayağı büyük zarar. En azından dedik bu şekilde deneyelim. Şöyle ben sohbet satırını kapatacağım. Ee, ikinci sayfada zaten. on beş tane deneyeceğiz. yüzde on şansla. Yani en azından bir buçuk tane geçmesi lazım. Üçüncü sayfaya alacağım. Şöyle iki iki bir şeklinde. iki iki bir. iki iki bir. iki iki bir. bir bir bir. bir iki bir. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tak. Güzel. beş won. <laughs> Arkadaşlar şöyle okyanusları yaptıktan sonra buna biraz efsun denedik. Yani arttırma denedik. Maalesef geçmedi. sekiz tane de falan üç tane geçti. Şöyle üzerimizde kalan son parayla Razador sandığı aldık. Ee, bunları daha pazara atmadık. Dedik ki bunlardan da bir şey çıkarsa hepsini pazara kurar yatarız. Sizinle beraber şöyle açalım. Buraya yaklaşık iki won gibi bir para verdik. Bunun içerisinden çıkacak olan Razador yumurtası, pet kitabı sandığı, alevler yarısını kurtarıyor. Birer tane atarsa direkt kâra geçiriyor bizi. Şöyle sizinle beraber açalım. Tabii bu işe yaramaz şeyler canımızı sıkıyor. Bunlardan değil, bize böyle elli sekiz ortalamada kin falan. Onlar da çok hoşumuza gider biliyorsunuz. Ama daha çok Razador yumurtası falan, ejderha alevi olsun, yumurta, titan kalkan bu şey döneminde çok güzel para ediyordu. Avra geldiği zaman Titan kalkanların artı sıfıra otuz beşe kadar çıkmıştı. Tabii şu an bir iki M falandır. Yine de dursun. bir iki M, bir iki M'dir. Şunları atalım. Şu ana kadar çok kötü ilerliyoruz. Aşırı kötü. Şöyle karışık.
Biz sandık şansımızı bayağı kullandık herhalde ya. Çünkü bayağı bir şanslı açım falan oldu. Alev olsun, ne bileyim, ejderha sandığının içinden atan parası falan olsun. Bayağı güzeldi. Ya da benim şansım yok. Çünkü sandıkları genellikle hanım... Ah, işte bu. Çok güzel. Genellikle hanım açıyordu. Şu an paranın yarısı çıktı. Tabi bunu açtığın zaman bunun içerisinden berserker falan ya da canavar avcısı, hele hele canavar avcısı yirmi altı yirmi yedi won şu anda. Ee, berserker iki won diyebiliyorum. Karanlığın sandığından zümrüt küpe çıkmadı maalesef. İşte bunun yanında bir alev, yumurta, kaç ateş? iki. Olmaz. Yok mu yumurta? Alev. Bakayım. Yok, o da yok. Şunu da açalım o zaman. Tak, vampir. Maalesef iki won'u çöpe attık. Arkadaşlar şimdi şöyle az önce yaptığımız okyanuslardan birini beş efsun yaptık. Ee, buna tanesi yirmi M'den abimiz efsun atacak. Bakalım eğer güzel bir şeyler gelirse, e, size göstereceğim. Kaç tane olduğunu da şöyle tanesini yirmi M'den demiştim. Yani iki won'a kadar sınırımız var. Yani on tane falan hakkımız var. İnşallah güzel bir V S'lik veyahut da şöyle on kritik bin beş yüz E P falan o tarz şeyler gelse de bizim işimizi görür. Hatta ben kullanma taraftarı değilim okyanus ayakkabısını. Ee, satmayı düşünüyorum ama şu an şansıma da hiç güvenmiyorum. Biz bütün şansı hem bu ayakkabı çevirmelerde olsun hem de ejder sandıkları açımında falan olsun orada kullandık. Ama bakalım. Şöyle <clears throat> kayıttayım. Galiba kendisi atıyor. Tek tek gösterecek mi göstermeyecek mi bilmiyorum ama ben en son ne yaptığımızı size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle on dört tane attık. En son gelen efsun bu. Bunu bu şekilde pazara atacağız. iki on seksen M'de borcumuz oldu. Şöyle de teşekkür ederim abi yazalım. Bakalım. Arkadaşlar şöyle çarımız yüz level oldu. Ee, Razador'a hazırlanıyorduk. Pazarda falan şu üstümüzdeki rüzgarlı itemleri pazara koyduk. Şöyle Discord'dan, e, arkadaşımız dedi ki benim için iki tane zırh dener misin? Bir tane şaman zırhı deneyeceğiz. Bir tane sura zırhı deneyeceğiz. Şöyle eşim deneyecek. Her şey kapalı. Ön sayfaya geçtiğimizde göreceğiz.
Bas. Şöyle bir, bir saniye aşkım. Ee, bunu önden yemledik. İnşallah bundan istiyoruz. Buna da bas. İkisi de geçerse çok güzel olur. Arkadaşımızı da kâra sokmuş oluruz. Sura zırhı geçerse de işi görülmüş olur. Şöyle kapatalım. Oh, çok güzel. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle videomuzun son kısmına geldik. Burada ne yapacağız? Bu bizim değil tabii ki de, biz daha bu kadar gelişmedik. Ama bir tane metalimiz var. Bunlar Gümüş Yudnori'den çıktı. Şu an yayındayız. Arkadaşım dedi ki metal senden, malzemeler benden. Eğer dedi metali geçirirsen elli won, yanarsa metal bedavaya girecek. Böyle bir kumara girdik. Hani inşallah geçer, hem onun işi görülür hem de bizim işimiz görülür. Gerçekten ilk defa artı dokuza zodyak bir şey basacağım. Genelde hep hazır aldığımız için basmakla falan uğraşmıyorduk. İlk defa basacağım ben de. Benim için de bir ilk olacak. Şöyle eşim basacak. Ben basmayacağım. Ben sadece öyle zarmar atıyorum. İst- ne zaman istersen basabilirsin aşkım. İnşallah geçer ya. Zar sonucu dokuz. dokuz. <laughs> Yapma.
Oğlum bakmayın lan hiçbiriniz.
Ah ulan. Olsun, sağlık olsun.
Ya. Bakın.
Burada da videomuzun sonuna gelelim. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yayınlara da katılın bu arada.